Herkese merhaba, Merynin Dünyası'na hoş geldiniz. 4 Mart <laughs> akşam 9'u 10 geçiyor. Geç saate kaldık. Ama bugün de videoyu hazırlamak istedim. Şubat ayında okuduğum kitaplar ve Şubat ayında okuduğum kitaplar şöyle ve anlatmak için hazırım. Bu ayın ilk kitabı aslında yılın ilk kitabı Victor Hugo, Notre Dame'ın Kamburu. Bu yıla Notre Dame'ın Kamburu'yla başladım. Ama Ocak ayında bitirememiştim. Şubat ayına sarktı ve açıkçası da şöyle oldu. Yarısına kadar okudum, yarısını dinlemek durumunda kaldım. Ve bugün bitti. <laughs> Bugün bitti, 4 Mart. Bugün bitti ve anlatmak istiyorum. Kafamda çok şey var. Umarım toparlayacağım. Okurken bir yandan YouTube'dan da çok eski bir şey vardı, film. Ara ara onlara baktım. Bir animasyon filmi var, ona da bakmayı düşünüyorum, izlemeyi düşünüyorum. Öncelikle Victor Hugo romantizm akımcılarından, şair, oyun yazarı ve romancı. Bu kitabın da ilk yayınlanma tarihi 1831, fakat yazar bu kitapta 15. yüzyılda Paris'te olanları yazıyor. Olanlar derken aslında şöyle, kitabın ilk bölümünde kendi yazarın bir açıklaması var. Onu okuyayım, çok net anlatıyor. Bu kitabın yazarı bundan birkaç yıl önce Notre Dame'ı ziyaret ettiği, daha doğrusu her yanını karış karış gezdiği sırada kulelerden birinin karanlık bir köşesinde duvara elle kazınmış şu yazıyı fark etti. Anaht. Kader, yani Yunanca kader. Bu kitap bu sözcük adına kaleme alındı. O bölümdeki de Mart 1831'de yazmış. O bölümdeki de son cümle bu. Bu kitap bu sözcük adına kaleme alındı. Şimdi kitapla ilgili aslında Notre Dame'ı geziyor ve böyle bir yapının kaleme alınmasını, önemini anlatıyor ve daha çok böyle ilk başlarda Notre Dame'ı çok tasvir ediyor ve Paris'i, sokakları, her şey çok ayrıntılı ve genelde insanları kitabın bu ilk 100 sayfası çok sıkıyor. Evet, beni de sıktı açıkçası ve çok düzenli bir okuma alışkanlığınız yoksa bu kitap size çok ağır gelecektir. Evet, bir konu var, işte bir Quasimodo var, kambur ve çirkin diye ifade edildiği için çirkin diyorum. Çirkin bir kişi, Esmeralda adında çok güzel dans eden bir kadın ve onların arasındaki ve etrafındaki insanlarla olan ilişkisi vesaire, onlar anlatılıyor ama bu tamamen Victor Hugo'nun Parislilere Bıraktığı çok önemli bir miras diyebilirim. Notre Dame'ın her bir karesi, oradaki sokaktaki her bir an, yer ve insanlar öyle bir tasvir edilmiş ki size anlatamam. Herhalde bir edebiyatçı arkadaşım söylemişti. Bir edebiyatçı olsa çok daha güzel yorumlar. Herhalde bu tasviriyle romantizm akımı mı birleşti? Sonradan bu mu çıktı? Ne oldu bilmiyorum ama böyle bir tasvirle giden bir kitap. Notre Dame'ın Kamburu. Bu arada belki tarihte hatırlarsınız, Nisan 2019 olması lazım, not almıştım. Evet, Nisan 2019'da 3 asır tamamlanması süren Notre Dame Katedrali yanmıştı 2019'da ve biz haberlerde canlı canlı böyle izlemiştik, endişelenerek bir tarih gidiyor diye. Sonra da onarılma çalışmaları başlamıştı. Kitapta da şöyle bir hikaye var. Bu kilisenin zangoçu, yani çanı çalan kişi Quasimodo, kambur, çirkin. Esmeralda adında bir çingene kız var, güzel dans eden. Kitabın başında da zaten onlarla ilgili şöyle bir giriş oluyor. Filmde de öyle. Paris'te meydanda aralarındaki en çirkin kişinin kral olacağını söylüyorlar ve Quasimodo'yu seçiyorlar. Şimdi burada trajik bir hikaye var ama şu da var aynı zamanda. İşte bu Esmeralda'nın, Quasimodo'nun, işte papazın, annesinin vesaire yaşadıkları dışında o dönemin konuşamadım yine, toplumsal yapısı, adaletsizliği, işte iyiyi, kötüyü ve insanların kaderlerini okuyoruz. Dediğim gibi trajik, dokunaklı bir hikayeydi. Yazarın bu kitabı yazış amacı da çok önemli. Yani katedrali görüyor, böyle bir eserin önemini anlatmak adına bunu yazıyor ve ondan sonra tabii bu kitaptan sonra da katedralle ilgili, oranın korunmasıyla ilgili de birçok çalışma yapılıyor. Dediğim gibi o betimleme çok fazlaydı. Beni açıkçası sıktı ya arkadaşlar. Yani hani ben çok kitap okuyan biri değilim aslında. Hani bazen ayda bir oluyor, iki oluyor ama üç hiç geçmiyor. Dediğim gibi ama bırakmadım da kitabı. Hani bıraktığım kitaplar da oluyor. Kitabı hiç bırakmayı düşünmedim. Sadece çok önümüzdeki aylar, Mart'ta da uzardı belki ama şu bir hafta bu kitaba çok yoğunlaştım. Bitirmek istedim. Çünkü köşede buradan görüyorum. Köşede durup da beni heyecanlandıran kitaplarım çoktu. Onlara da zaman ayırmak istiyorum. Okumak istediğim çok güzel kitaplar var. Bitirmek istedim ama iyi ki okumuşum. Şimdi filmi bitmedi, onu tamamlayacağım. Bir animasyon filmi var, onu izleyeceğim üstüne. Bir de Victor Hugo ile ilgili biraz daha biyografi, onun ayrıntılı biraz baktım ama ayrıntılı bir şekilde hayatını da okumak istiyorum. Hem pekiştirmek adına.
Güzeldi, zordu. Eğer ki düzenli bir okuma alışkanlığınız yoksa, belli bir birikiminiz yoksa okuma adına okurken zorlanabilirsiniz. O yüzden biraz öteleyebilirsiniz. Onun dışında Victor Hugo'nun harika eserlerinden biri. Bir kitabını daha okumuştum. O da bir idam mahkumunun son günü. Onun dışında okuduğum bir kitabı yok. Bu okuduğum ikinci kitabı. Ama Notre Dame Katedrali adına, Paris, Fransa, oradaki insanlar adına çok güzel bir eser olduğunu düşünüyorum. Notre Dame'ın Kamburu. Ve Şubat ayının bir diğer kitabı okuma kulübümüzde oyladığımız birinci gelen kitap Gece Yarısı Kütüphanesi. Şimdi okumak istediğim bir kitaptı çünkü sosyal medyada çok görüyorum. Çok olumsuz yorumlarını duymamıştım. Kitabı okuduktan sonra araştırırken olumsuz yorumlarına rastladım. Bir de şöyle bir endişem vardı. Böyle çok böyle göz önünde olan popüler kitaplar bazen acaba fazla mı şişiriliyor diye bir endişeye kapılıyorum. Ama başladım ve bitti. Gerçekten benim için öyleydi Gece Yarısı Kütüphanesi. Evet, yazarın okuduğum bir kitabı, ilk kitabı, bir kitabı, birinci <laughs> ilk kitabı. Bu akşam 9.30 olunca böyle tökezleyebiliyorum. İlk kitabı. Bir kitabını daha not aldım. Almak istiyorum, okuyacağım. Yazar Matt Haig, Birleşik Krallık doğumlu, 75 doğumlu, İngilizce ve tarih üzerine eğitim görmüş, yetişkinler ve çocuklar için kitap yazmış. İlk yazdığı kitap bir çocuk romanı. Hatta bu kitabın yayınlanma tarihi de 2020. Kitapla ilgili öncelikle şunu söyleyebilirim. Sade, samimi, akıcı bir anlatımı vardı. 3 günde bitti. Çok hızlıydı benim için. Şimdi bir baş karakterimiz var, Nora Seed. Hayattan tamamen vazgeçtiği bir gün intiharın eşiğindeyken kendini gece yarısı kütüphanesinde bulur. Çok sevdiği, eskiden tanıdığı bir kütüphanede çalışan bir kadınla karşı karşıya gelir ve orada bundan önceki öyle demeyeyim, bundan önceki değil, pişmanlıklar, kafasında acaba hayatımda şunu yapsaydım nasıl olurdu, bunu yapsaydım nasıl olurdu dediği hayatları yaşıyor. Ve bu adım adım kitapta anlatılıyor. Beni çok etkiledi. Ben çok sevdim kitabı ama yorumlara baktığımda insanlar diyorlardı. Biri böyle demişti örneğin. Sürekli işte haline şükret, bir şükürcülük durumu mu var? İşte bazısı çok sıkıcıydı benim için, 50 sayfa çok sıkıldım bıraktım diyen oldu. Aslında çok basit bir anlatımı vardı ve akıcıydı benim için. Konu beni şöyle etkiledi.
Şimdi muhakkak sizin hayatınızda da vardır keşke. Hani çok yaralı izler bırakmasa bile işte burada şu kararı verseydim acaba nasıl bir hayatım olurdu ya da şu an hangi konumda olurdum işimde gibi mutlaka düşündüğünüz şeyler vardır. Bende de var. Çok o dönemlere hayıflanmamak, anın değerini bilmek ve aslında bu istediğimiz hayatın geçmişte hayır dediklerimizle, pişmanlıklarıyla yaşayacağımıza şimdiden yeniden inşa edip daha güzel bir hayat sürülebilirliği anlatıyordu. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Yazarın Yaşama Tutunma Nedenleri adında bir kitabı var. Hep böyle zaten insan hayatlarına dokunan kitaplar yazıyor. Çünkü bir dönemde 99 yılında Ibiza'ya gidiyor, depresyona giriyor. İşte bir süre orada yaşıyor ve oradan döndüğünde de bu Yaşama Tutunma için Nedenler kitabını yazıyor. Bu kitapta da aslında aklında tek şey varmış. Yorumlarda okudum, kendisiyle ilgili bir biyografide okudum. Bu kitabı yazmadan önce aklında olan tek şey pozitif. Pozitif bir hikaye olmasını istiyormuş ve bu şekilde çıkmış. Şimdi burada örneğin bahsettiğim kütüphanede karşılaştığı bir kadın vardı, Bayan N. Bu kadın aslında hayatında olan bir öğretmenmiş. Şöyle ki İngilizce öğretmeni onu çocukken yazmayı çok sevdiğini fark ediyor ve sürekli onu bu konuda cesaretlendiriyor. Ona video oyunları kadar, o zamanlar herhalde popülerdi, yazar da seviyordu. Video oyunları kadar yazmanın da eğlenceli olduğunu söylüyor ve o onun hayatında önemli bir dipnot oluyor. Bu kitaptaki işte o kütüphaneci kadının da kendi öğretmeninden esinlenerek yazıyor. Yani sonunu şöyle bağlayabilirim. Baş karakterin pişmanlıkları, yaptığı seçimler sonucunda işte yaşamını anlıyor, yaşamın anlamını aramaya çalışıyor, depresyona giriyor, intihara giriyor ve sonunda yaşadığı bu gece yarısı kütüphanesine girmesiyle beraber bir umut oluyor ve bu düşüncelerinden tamamen vazgeçip güzel bir yaşam sürüyor diyebilirim. Ama kitabın içinde sürekli bu hayatları okumaktan ben çok keyif aldım. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Çok güzel bir kitaptı. Sürekli karşıma çıktığı kadar da varmış. Öneriyorum. Öneriyorum. Ben beğendim. Şimdi geldik 3. kitabıma. Sürekli E diyorum çünkü biraz bunaldım. Bir nezle durumu başlıyor bende ve akşam 9.30. Şimdi o kitap, iki kitabımın arasında Ayşe Kulin Her Yerde Kan Var başladım. Şimdi Ayşe Kulin'in Birçok kitabını okudum ama her videomda da bunu söylüyorum. Ben hiç Ayşe Kulin kitabı almadım. Hepsi eşimin ablasının. Kendisi Ayşe Kulin okumayı çok seviyor ve ben sürekli onu ziyarete gittiğimde bakıyorum, şimdi bu kitabı alayım, bu kitabı alayım. Bütün Ayşe Kulinleri ondan alıyorum, okuyorum ve ona geri veriyorum. Ve bundan önce Ayşe Kulin okuduğum bayağı da kitabı olmuş. Onları işaretlemiştim. Şöyle hızlıca geçmek istiyorum. Tabii ki ince yazı ve görmekte problem yaşıyorum. Adı Aylin, Gece Sesleri, Veda, Umut, Türkan çok güzeldi. Türkan Saylan'dan bahsediyordu. Tek ve tek başına Türkan. Hayat Hüzün, Gizli Anıların Yolcusu, Handan, Tutsak Güneş, farklıydı Tutsak Güneş, bir distopya gibiydi. Ve en sonda Kördüğüm'ü okumuştum. Burada da her yerde kan var. Kitabın yayınlanma tarihi Kasım 2019. Tarihte okumaktan çok keyif aldığım Osmanlı'nın son dönemleri ve Cumhuriyet'in ilk dönemleri. Burada da Osmanlı'nın son dönemlerinden bahsediyor. 2. Mahmut'tan başlıyor. Abdülmecid, Abdülaziz ve 5. Murat devam ediyor. Abdülaziz Serasker Avni Paşa tarafından bir darbeyle indiriliyor. Yani Avni Paşa darbede daha baskın. Daha sonra buhranlı bir döneme giriyor Abdülaziz ve ölüyor. Gizemli bir ölüm. 5. Murat bu durumdan çok rahatsız oluyor. Böyle devam ediyor. Bu arada tarihte şimdi bahsedilen karakterler aslında tarihte yer alan karakterler bu arada. Sadece 3 karakter kurgu dışı. Onun dışında hepsi aynı. İşte 5. Murat annesi, Abdülaziz annesi, kız kardeşi vesaire hepsi doğru. Trajik bir ölüm. O arada ben okurken bir yandan da Google'layıp da tekrardan orada da baktım. Hala Abdülaziz'in ölümü sır perdesi, intihar mı etti? Acaba öldürüldü mü? Neyse, bu süreçte tek tek karakterler ve karakterlerin yaşadıkları anlatılıyor. Şöyle başlıklar olarak almış Ayşe Kulin. İşte Adile Sultan, 2. Mahmut Han'ın kızı, tahttan indiren Abdülaziz Han'ın ablası, 5. Murat'ın halası demiş. Hop o anlatıyor. Ondan sonra Sadrazam Avni Paşa anlatıyor. Bu şekilde böyle böyle gidiyor. Normalde Ayşe Kulin'in kitapları çok akıcı ve çok güzel. Hele tarihle de böyle kurgu olarak gittiyse çok keyif alıyorum. Burada da güzeldi ama son anlarından daha çok keyif aldım diyebilirim. O sürekli karakterlerin parça parça bölünmesi aslında bu tarz kitaplar okuduğumda keyif alırım ama böyle çok bölük pörçüktü. Onun dışında hani tarihe de ışık tutması anlamında o dönemi merak edenler, işte özellikle gençler tarihe biraz da meraklı olmaları adına önerilebilecek bir kitap. Kitabı bitirdikten sonra Ayşe Kulin'in bir söyleşisini dinledim. Yanılmıyorsam editörüne işte kitabı yazıyor, bir bölümünü yolluyor. O arada kendisi de Her Yerde Kan Var şarkısını dinliyor. Ve mesajlaşırken de işte yazıyı yolluyor, her yerde kan var diyor ve karşı taraf da ona aa ne kadar güzel bir kitap ismi olur bu, tamamen kitabın ismi bu olsun diyorlar ve Her Yerde Kan Var oluyor. Onun dışında kitapla ilgili söyleyeceğim bir şey yok aslında. Ayşe Kulin'in sade ve akıcı anlatımı yine harikaydı. Zaten böyle belli yazarlar var okumaktan keyif aldım. Yani okuma ritmimin düştüğü, akıcı okuma yapamadığım, vakit ayıramadığım zamanlarda bazı yazarları tercih ediyorum ki hani ilk sayfasından, ilk cümlesinden beni alıyor, son sayfasına kadar götürüyor ve sonra hop kendime bir geliyorum ve sonra diğer kitaplara yer verebiliyorum. Ayşe Kulin de onlardan biri. Son bölümünü okuyayım size. Sultan Abdülaziz'in sır dolu ölümüyle sonuçlanan bir dönemi saraydaki birçok önemli kahramanın gözünden okuyoruz bu romanda. Kulin'in bütün karakterleri kimi zaman müthiş insani hassasiyetle, kimi zaman da edebiyatın bütün sınırlarıyla yaklaştığını görüyoruz demiş. Her Yerde Kan Var, yakın tarihin aslında bugüne nedenle benzediğinin, tarihin sadece tekerrürden değil, tefekkürden de ibaret olduğunu romanı, dönüp o dönemi bütün canlılığı ve dürüstlüğüyle okumaya dair hakiki bir çağrı, bir vaat diyor. Yine güzel bir kitaptı. Her Yerde Kan Var Ayşe Kulin'den. Evet, arada hapşırıklarım oldu bu arada. <laughs> Sürekli durdurma durumunda kaldım. Bu ay böyle geçti. Bence güzel ve keyifli bir aydı. Kitap kulübümüzle de bu ay Mart ayı için Oğuz Atay'ın bir kitabını seçtik ve ben hiç Oğuz Atay okumadım. O yüzden çok heyecanlıyım. Henüz kitap elime ulaşmadı. Ama onun dışında okuyacağım birkaç kitabım var. Hemen şimdi gideceğim, onları kurcalayacağım. Keyifli bir ay oldu benim için. Sizler bu ay neler okudunuz? Arada bir yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.